Bünyesinde çok sayıda televizyon, dijital yayın ve radyo bulunan Türkiye'nin en büyük yayın gruplarından biri olan Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca yaklaşık 190 gündür zindanda. Hem de tahliye kararına rağmen. O karşı karşıya kaldığı onca hukuksuzluğa rağmen dimdik ayakta.
Hidayet Bey'in morali gayet iyiydi. Herkesin Ramazan'ı tebrik etti. Aile, dost, sevenlerine çok selamları var. Kendisi hatimime başlıyorum. Artık start verdim diyor. Kendime bir program yaptım. Ramazan inşallah vatana, millete hayırlı olsun dedi.
Yapılan onca zulme ve baskıya rağmen, her şeyden önemlisi hürriyetin elinden alınmış olmasına rağmen ben yine kendisini iyi gördüm. Hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak selam ve muhabbetleri var.
Hidayet Karaca'nın mesajını Samanyolu Yayın Grubu temsilcisi Rıdvan Kızıltepe kamuoyuna açıkladı.
Artık kalplerdeki kinlerin, nefretlerin, çünkü Ramazan gibi kalbin ve duyguların daha başka bir çarptığı, insanların hani hakka ve rahmaniyete daha farklı yöneldiği bir dönemde, bir iklimde artık bu kalplerdeki, gönüllerdeki, dillerdeki kin ve nefretin ve nefret söyleminin artık inşallah ülkemizden kalkmasını ve her şeyden daha önemli olan hakkın ve hukukun kendi kuralları, kaideleri içerisinde işlerliliğini kazanmasını, artık insanların makul şüphelerde değil, makul düşüncelerde bir ve beraber olmanın gayreti ve azmi içerisinde olmayı ve bu dileklerle dualarının bu istikamette olduğunu söyledi.